Merhaba. Belki beni daha önceki Google üzerinden para kazanma metotlarıyla ilgili yazılarımdan hatırlayabilirsiniz. Bu işle oldukça ilgiliyim. 1,5-2 yıldır internet üzerinden para kazanıyorum. Öncelikle şunu belirtmek isterim ki bu süre zarfında gerçekten hayatımda çok şey değişti. Benim için para kazanma mücadelesi artık çok daha farklı bir yönde ilerliyor. Türkiye'de internetten para kazanma sistemlerine karşı bir ön yargı oluştuğunu fark ettim. Aslında bu videoyu çekmemin amacı da budur. Bu ön yargıyı artık kaldırmak istiyorum. Burada anlatmak istediğim, doğru yöntemler kullanılırsa internetten hayal bile edemeyeceğiniz paralar kazanabilirsiniz. Bunu kanıtlamak için kendi kazançlarımdan bir özet göstermek istiyorum. Her ne kadar biz Türkiye'de her şeyi sonradan öğrensek de bu işi dünyada pek çok kişi yapıyor. Bu para kazanma sistemini uygulayacağınız ortam çok büyük bir platform. Bu sahada yüz binlerce insan binlerce ürün satabilir. İnternet öyle bir saha ki büyük bir pastaya benzetin. Günden güne büyüyen bu pasta herkese kazanç kapısı olabilecek kadar büyük arkadaşlar. İnternet kullanımı arttıkça hem bu pasta daha da büyüyecek hem de sizin pastadaki diliminiz artacaktır. Bu yüzden bu sistemi öğrenenlerin birbirine rakip olması bence pek muhtemel değildir. Bazen bana şöyle yorumlar geliyor. Musa Bey bunu neden anlatıyor? Madem çok kazandıran bir sistemse neden herkese öğretiyor? Kimseye söylemeden kendisi kazansın gibi yorumlar görüyorum. Fakat söylediğim gibi o kadar büyük bir platform ki tüm dünyada binlerce insan bu işi yapıyor. Ayrıca bildiğiniz bir şey hakkında kitap yazarak da para kazanabilirsiniz. Önce bir giriş yapalım. Bu işe yeni başlayanlar için bir hatırlatma yapayım. Bu ekran ClickBank satış ekranıdır. ClickBank ürün sahibi ile bizim aramızda köprü oluşturan bir kurumdur. Satışlarımızdan gelen komisyonlara buradan bakıyoruz. Burada gördüğünüz çizgiler günlük satışları ifade ediyor. 15 günlük bir çizelge gördüğünüz gibi günlük 200 ile 600 dolar arasında değişmekte. Geçtiğimiz 15 günde 4500 dolar komisyon kazanmışım. Şunu da belirtmek istiyorum. Buradaki rakamlar toplam satış değil, sadece bana düşen komisyon miktarıdır.
Biraz yukarıda haftalık komisyon toplamını görüyorsunuz. Ayın 1'i ve 8'i arası, 8'i ve 15 arası, 15 ve 22 arası. Ortalama haftalık 2000 dolar civarı komisyon kazandığımı görebilirsiniz. Sağ tarafta yukarıdan reporting bölümünden ayrıntılı ödemelere bakacağız. 2010 yılında 13.375 dolar ödeme yapılmış. Buradaki miktar benim hesabıma geçen miktardır. Yani daha burada henüz ödemesini almadığım, burada görünmeyen tutarlar da var. Şurada görüyorsunuz 2900 dolarlık en son ödeme, altında 3200 dolarlık bir önceki ödeme. En son ödeme ayın 29'unda yapılacak. Henüz onu almadım. Fakat bir önceki 3200 dolarlık ödeme hesabıma geçmiş durumda. Ayın 15'inde gönderdiler. Ve aşağıda gördüğünüz ödemelerin çeklerini de daha önce sistemde yayınlamıştım. Bir de ayrıca şunu belirtmek istiyorum. Daha önce ödemelerimi çek ile alıyordum. Şimdi çek sistemini kullanmıyorum. Artık direkt hesabıma havale olarak alabiliyorum. Aslında normalde Türkiye için böyle bir hizmet vermiyor ClickBank. Fakat bununla ilgili detaylı bir eğitimi de daha sonra vereceğim. Yani bu ödemelerinizi nasıl havale ile alacağınızı, bazı çekle ilgili bazı kesintiler ve zaman kaybını nasıl aşacağınızı, bunları daha sonra ayrıntılı bir şekilde açıklayacağım. Sonuç itibariyle şeffaf ve net bir şekilde görüyorsunuz. Ben sisteme oturttuğum için tıkır tıkır işliyor. Doğru şekilde yapınca çok güzel paralar kazanılıyor. Bu rakamları böyle sıradan bir işte kazanmanız gerçekten zor. Artık şunu herkesin bilmesi gerekiyor. Beden gücüyle değil, akıl gücüyle, bilgiyle para kazanılıyor. Ben asıl mesleğimde günde 10 saat çalışsam da yine de internetten kazandığım kadar kazanamıyorum. Google Kazançları kitabı bu işte yeni başlayanlar için gerçekten güzel bir rehber. Deneyip de kazanamamak gerçekten imkansız diyebilirim. Hiç beceremeyen bile yine günlük 20-30 dolar kazanır diye düşünüyorum. Bu video Google Kazançları ORG'den farklı bir kaynakta izliyorsanız detayları öğrenmek için sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Görüşmek üzere. İyi kazançlar.